Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uyuma. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hep. Hoş geldiniz.
<laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle gözümü çıkarayım ya. Evet arkadaşlar, saçlarım nasıl olmuş?
Mükemmel.
Şu an biraz koyu, daha açılacak arkadaşlar. Bu koyu hali yeni boyandığı zaman koyu oluyor.
Böyle de güzel ben.
Annelerinizden bilirsiniz. Tatil. Umarım tatili boş boş değerlendirmiyorsunuzdur. Bol bol kitap okuyorsunuzdur. Bol bol test çözüyorsunuzdur.
Ama ben dersen
Tekrar ediyorsunuzdur. Hem gezip hem de ders çalışın arkadaşlar.
ben hepsini yapıyorum.
Evet, ikisini aynı anda yapabilirsiniz. Bu çok normal bir şey. Bugün şimdi kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. Tatilde şöyle güzel bir sabah kahvaltısı yapalım ailece dedik. Size kahvaltı, tatilde kahvaltı vlog geliyor şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi ben konuma bakacağım. Kahvaltıya gidiyoruz. Ben konuma bakarken yeniden sizlere dönene kadar siz de videoya like atın.
Şey değil mi?
Eğer abone değilseniz abone ol butonuna şöyle bir dokunun.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı yapacağımız yere geldik.
Çok heyecanlıyım.
Buradan girmen gerekiyor ama.
Yol tarifini bitir diyorum.
Evet. Tamam, buradan girmen gerekiyor. Böyle bir yere geldik. Vişne diye. Vişne mi yiyeceksin?
Yürüme yeri bir dakika. Heh.
Vişne mi yiyeceksin?
Ha ha ha, gireyim bari.
Neden? Vişneli ne varmış burada? Söyle bakayım bana.
Vişneli yaprak sarması ve ben bunu çok merak ediyordum.
Vişneli yaprak sarması varmış.
Hani arkadaşım falan diyordu hani ne alaka falan. Biz Özlem'le yurt diye bir marka almıştık ya.
Evet.
O da vişneli gibiydi ama içinde vişne yoktu.
Hayır, tabii ki vişneli değildi. O normal yaprak sarmasıydı.
Ama vişne tadı veriyordu. Ama bu gerçek vişne olacak. Çok heyecanlı.
Evet. Evet. Şimdi heyecanla deneyeceğiz bakalım arkadaşlar.
Ve çok güzel bir mekan bence.
Sizlere de çekeceğim hepsini. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahvaltı yapacağımız yere geldik. Mekan çok güzel. Size göstermek istiyorum şöyle. Şöyle bir girişi var. Orada fotoğrafını çekeyim senin, unutma, tamam mı? Yağmur yağıyor.
Arkadaşlar ben çok beğendim şimdiden.
Efendim?
Onam.
Evet, çok beğendim. Böyle bir girişi var. Çok güzel ortamı. Şöyle bir şöminesi var. Şimdi bize güzel bir masa hazırlayacaklar.
Şömine. Evde en sevdiğim, en istediğim şey şömine.
Evet, inşallah bir gün alacağız.
Yolda konuştuğumuz gibi kış için.
Tamam. Evet. <laughs> Acıktın mı Derin? Derin çok acıktı arkadaşlar.
Ve uykum var.
Uykun mu geldi? Evet, çünkü mayıştı arkadaşlar. Çünkü burası çok güzel, çok sıcak. Şömine var gösterdiğim gibi. Ve onun sıcaklığıyla Derin mayıştı diyebilirim. Şimdi burada uyuyup kalırsa şaşırmayın. Desem de inanmayın, uyuyup kalmaz. İşte Hasan abiniz yine bildiğiniz gibi telefonla ilgileniyor. Çayımız geldi.
<laughs>
Video yetiştiriyorum.
He?
Arkadaşlara video yetiştiriyorum.
Evet, işte telefonla ilgileniyorsun. İşte telefonla ilgilenmiş oluyorsun.
Ha, yani onu gösteriyorum.
Tamam. Konunun içeriği önemli değil. Sonuçta elinde telefon var mı?
Var.
Evet, zihin gücüyle de o videoları hazırlayabilir istese.
Sihirle de.
Zihin gücüyle. Mesela akşamdan yatarken diyecek ki sabah kalktığımda video hazır olmuş olacak ve pat. <laughs> Bir şey çok istersen olurmuş.
Şat.
Mesela ben senin gibi bir kızım olsun çok istedim. Bak oldu.
Ne?
Ya şapşik.
Şapşik.
<laughs> Ortam çok güzel arkadaşlar. Tam benim mekanım. Tam benim tarzım, böyle otantik. Benim avizemden biliyorsunuz. Bu tarz avizeleri ben çok seviyorum. Bu tarz ortamları çok seviyorum. Daha sıcak, daha samimi, daha cool geliyor bana.
Ve ferah. Evet.
Daha aslında ferah değil, daha böyle.
Ferah değil ama hani bir çekici.
Ben daha böyle tarz buluyorum böyle yerleri. Daha şık buluyorum.
Arkadaşlar bakın dışarısı da var.
Efendim anneciğim.
Dışarısı da var.
Evet, dışarısı da var ama bahçesi şu an hava soğuk olduğu için dışarıda servis yapılmıyor. Birazdan kahvaltımız gelecek. Derin bakalım neler neler yiyecek. Balık sırtı örgülü kız.
Ay çok açım.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bizim kahvaltımız geldi. Derin çok acıktığı için hepsine saldıracak. Derin en sevdiği şeyi gösteriyorum. Hazır mısınız? Tatam! Vişneli yaprak sarması arkadaşlar.
Hadi YouTube'da deneyeceğim.
Bir saniye. Bir saniye.
YouTube'da deneyeceğim.
Benim bunu önce videoyu çekmem gerek. O zaman bir tane sen, bir tane ben yiyeyim. Sen beni o zaman benim videom için çek. Ben de seni senin videon için.
Tamam. İlk ben yapıyorum.
Tamam. Evet. İlk Derin şöyle alacak.
Deniyorum.
Hazır mısın?
Korkuyorum.
Çek bunu. Evet. Vişneli yaprak sarması deniyor Derin. Ben de bakacağım tadına.
İçinde vişne mi?
Ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
Çok güzel.
Evet, içinde vişne var arkadaşlar.
Bence evet.
Şu şekilde. Göster beni. Ben normalde yaprak sarması çok sevmem. Beni bilen bilir. Yani evet, farklı ve güzel. Bir yaprak sarması gurmesi olarak her türlüsünü yer. Yani çiğ çiğ de verseniz yer arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Anneannesi sararken Derin çiğ bile. Normal yaprak sarması bence. Vişne reçelini üzerine eklemişler. Ben bunu sonra evde yaparım. <laughs> Ve 100 liran alırım. <laughs> Servis başı 100 liran alırım, anlaştık mı? Anlaşalım mı? Açlığından keserim, anlaştık mı? Açlığından keserim, anlaştık mı? Evet, Hasan abimiz sabırsız kahvaltıya başlamak istiyor ama ben hala Instagram için video çekeceğim. O yüzden soğutuyorum ne bana kızıyor. Şimdi ben sizlere kısa bir mola veriyorum. Siz like atmaya devam edin. Evet, çaylar dedi ve
Ne yapıyorsun?
Çaylar.
ne yapıyorsun? Çocuğa çok demlik attım. Onu sen al.
Onu ben alayım.
Tamam, evet, bunu sen. Arkadaşlar eline hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor eline arkadaşlar.
Şunu çevirsene babacığım.
Evet, bunu babana verelim. Derincim bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Şimdi ben Derin'e.
Cappuccino.
Evet. Şöyle az katıyoruz Hasan. Devam devam, biraz daha, o kadar da değil.
Abart.
Tamam. Devam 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 devam. Tamam tamam. Hop.
Ben paşa çayı seviyorum. Paşa gibi yetiştiriliyorum çayı.
Paşa çayı seviyormuş kendisi. Evet, Hasan abimiz çaylarımızı kattı.
Ne kadar
Şimdi bu güzel muhteşem kahvaltıyı sizlere şöyle göstermek istiyorum.
babam kattı. Sen baba öyle ol öyle.
Şöyle her şey harika. Şunu çok merak ediyorum. Bir de bunu çok merak ediyorum.
Ben de bak bu.
Bu normal vişne reçeli üzerine susam
Ben
Aa evet.
atmışlar.
neyi merak ediyorum biliyor musun?
Evet. Neyi? Bunu mu? Tamam, hadi onu tekrar dene. Arkadaşlar tıka basa doyduğumuz bir gün. Ne yiyorsun? Portakal yiyorsun ve portakal suyu içiyorsun. Derin ama tabağını hala bitirmedi arkadaşlar. Hala pişileri kaldı. Bir portakal mandalina canavarı. Kış meyvelerini çok fazla sever. Derin zaten yaz meyvelerini sever. Bütün meyveleri seviyorsun değil mi Derin? Evet, şimdi pişini neye batırdın? Pişisini bala böyle bandırıp bandırıp yedi. Ama bence çok fazla bal yeme. Çünkü sen de balsın. Ben seni öptüğüm zaman o zaman sen bir de bal yersen ben bu sefer tatlı komasına girebilirim. Arkadaşlar yiyorum yiyorum bitiremiyorum gerçekten. Durun size kamerayı çevireyim.
Sen yedin anne.
Evet, derinle şöyle yiyelim yiyelim.
Hadi anne.
Aa! Aa!
Bu mu açılacak?
Aa!
Bilmiyorum.
Aa! <laughs>
Bağırma. Bilmiyorum. Bu nasıl bir şey olabilir?
Bir kalsın, bir şey olmaz. Hadi anne. 3, 2,
Talihsizlik diyelim. Nazar diyelim. Dur bir dakika, bir dakika. Benimki şurası büyük, bir dakika.
3, 3, 2, 1.
Pişisi çok güzel.
Biz çok beğendik. Buraya gelirseniz pişini deneyin.
Evet.
Dombili dombili çok güzel.
Ve sıcaklar buradan istediğiniz kadar söyleyebiliyorsunuz. Bitse bile.
Sınırsız.
Sınırsız. Menemen, sucuk, pişi,
Yaprak sarma.
gözleme bunlar bittikçe söyleyebiliyorsunuz. Doymazsanız.
Arkadaşlar zaten söylemenize bile gerek yok. Masanıza kadar geliyorlar ya.
Evet. Bu havuç benim de. Eğer havuç tatlıysa ben havuç yemeyi seviyorum ama tatlıysa böyle lezzetliyse.
Tatlı mı?
Evet tatlı. Tatsız havuç sevmem. Ya bence kimse sevmez.
Saçlarım koyuldu ya, böyle bir garip geliyorum.
Bunu da söyleyeyim. Söylemiş miydim bilmiyorum ama vişne kahvaltı bademli, vişne kahvaltı bademliye gelirseniz
Belki söyle. <laughs> Benden selam söyleyin.
portakal suyunu, vişneli yaprak sarması ve pişisini deneyin. Ve reçellerini.
Ben al anneciğim. Böğürtlene batırdım. Üzerine bir de roka anneciğim. Oo. Güzel değil mi? Ha?
Afiyet olsun efendim. Patates biber ister miydik?
Ben almayacağım. Sen istiyor musun?
Bir tane patates alabilirim ben ya.
Bir tane.
Çok güzel görünüyor.
Daha yeni çıktı efendim.
Vallahi.
Şöyle. Biber ister misiniz?
Yok, sevmiyorum.
Afiyet olsun. Çok pardon efendim. Var mı ihtiyacınız eksimiz efendim?
Çok teşekkür ederiz.
Tadı da öyle. Yok, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Biraz acı. Ama tadı öyle. Yani fırına hayır, ben yemeyeceğim.
Vereyim mi bir dilim?
Ben doydum. Evet. Saçlarıyla oynayan bir anne varmış. <laughs> Saçlarını boyatan bir anne ve hep saçlarıyla oynarmış. Şöyle. Oo. <laughs> Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Evet.
Eve gidemiyoruz tabii ki de. Benim telefonum Çiğdem kalmıştı. Şimdi Çiğdem'den telefonumu almaya gidiyoruz. Telefonsuzluk nasıl bir duygu derseniz açıkçası çok aramadım yani. Ben zaten bazen böyle hiç Instagram'a girmediğim gün oluyor. Böyle bazen bir midem bulanıyor, telefona hiç bakmak istemiyorum. İyi oldu ya ama şimdi telefon aldıktan sonra herkesi story'e boğacağım. <laughs> İşte telefonum, sonraki story'e geç. Dün, sonraki story'e, gece, sonraki story, Çiğdem'de. Bu şekilde nokta olana kadar story atacağım. Ne diyorsunuz?
Bu arada şey aklıma geldi. İnternetsiz bir gün geçirmek videosu istiyordu arkadaşlar galiba.
Alın size video.
Onu çekerdik aslında. İnternet yok.
Ama olsun, telefonum olacak ama internetim olmayacak ki o zaman zor olacak işte.
O zaman modemi de fişini de çekeceğiz.
Bence şöyle yapalım. Yine Çiğdemlerin bir gün akşam bize oturmaya geldiği bir akşam Çiğdem yanlışlıkla modemi alıp götürür. <laughs>
<laughs>
İnternetsiz bir gün deriz yani. Olabilir Çiğdem. Videomu izliyorsun biliyorum. Bence mümkün değil mi Çiğdem? Arkadaşım bence mümkün. Yanlışlıkla modem bizim değil miydi deyip alabilirsin.
Buradan
<laughs> Hayır. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiysek like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.
Bye.
Bye. Bye.